Yalıkavak'ta bin beş yüz doksan metrekarelik doğal karakteri korunacak alan lejantında kalan parseldeyiz. Doğal karakteri korunacak alan iyi bir şeydir. Planlı alan olarak geçer. Bu planlı alanlarda beş bin metrekarenin altındaki parsellerde yüzde üç yapılaşmaya izin verirler. Burası da bir fırsat olarak şu anda karşımıza çıktı. Çünkü bu büyüklükteki, e, planlı alanlar pek fazla karşımıza çıkmaz. Bunun içerisinde tabii ki malikane yapamayız. Bu malikaneler bölgesinde, Ömer Efendi Caddesi'nde bir yerdir. Kadastral yolu bulunur. Araziye son derece rahat ulaşılır. Marina'ya yaklaşık beş yüz metre mesafededir. Gayet keyifli bir doğası var. İçinde yüzyıldan daha yaşlı zeytin ağacı da var. Şu tarafta. Şuradaki güzel zeytin ağacımız oldukça yaşlı gövdesiyle ve yeni sürgünleriyle karşımızda. Palamut ağaçları, yerel ırkı olan pinar ve verimli toprağında inek otlatılmış gayet iyi bir parsel. Dediğim gibi bu büyüklükteki parseller pek fazla karşımıza çıkmaz. Özellikle şehrin merkezinde. Bir fırsat olarak değerlendirilmesini tavsiye ederim. Şöyle güzel doğasında biraz daha dolaşalım. Şu an öğleden önce parsel, solumuzda güneş var. Parsel uzunlamasına e, güneyden kuzeye doğru uzanıyor. Gayet korunaklı bir alan. Sessiz sedasız bir alan. Ama iki adım sonra şehrin içindeyiz. Hem kadastral yolu hem de fiziksel yolu olan bir yer.